Kanalımda bugün sizlerle değişik, bol vitaminli ve oldukça da lezzetli ton balıklı köfte tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda, açıklamalarda da her aşaması yazmakta. Ton balıklarımızı konservelerinden çıkartıp süzüyoruz. Ardından yulaf unu elde etmek için yulaf ezmesini robottan geçiriyoruz. Bir kap içerisinde tüm malzemelerimizi bir araya getiriyoruz. Hardalın tuzunu da ilave ediyoruz. Balığınızın tuz oranına göre ayarlama yapabilirsiniz. Güzelce yoğuruyoruz. Köfte harcımız hazır. Avucumuzda yuvarlayıp bastırıyoruz, köfte şeklini veriyoruz. Biraz yağ koyup ısıttığımız tava içerisinde önlü arkalı güzelce kızartıyoruz ton balıklı köftelerimizi. Kızaran köftelerin yanına bir de sos hazırlayabilirsiniz benim gibi. Mayonez, limon suyu, pul biber, kuru nane güzelce karıştırıyoruz. Bu sos bu köfteye oldukça çok yakışıyor. Denemenizi özellikle tavsiye ederim. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.